Rakamlarla birlikte bir bir iki bin yirmi beş otuz bir iki bin yirmi beş süresinde toplam on altı milyon üç yüz altmış beş bin altı yüz yetmiş altı lira kırk sekiz kuruş gelir, aynı dönem on milyon on dokuz bin iki yüz kırk T L kırk sekiz kuruş gider olarak gerçekleşmiştir. Bu süre altı milyon üç yüz kırk altı bin dört yüz otuz altı T L olumlu farkla kapatılmış, muhasebe kayıtlarına mevzuata uygun olarak gelir ve gider kalemlerinin denk olarak bağlandığını onaylarız.
Ee, Hesapları İnceleme Komisyonu Başkanı Ahmet Soysal.
Evet, okuttuğum gündem maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin üçüncü maddesi iki bin yirmi beş yılı Şubat ayı defteri kebir mizanının görüşülmesi ve komisyona havalesi. Buyurun.
Oda Yönetim Kurulumuzun on Mart iki bin yirmi beş tarih ve yüz yirmi iki sayılı oturumunda görüşülerek kabul edilen ve Oda Meclisi'ne havale edilen bir bir iki bin yirmi beş yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihli Defteri Kebir Mizanı bilanço gelir tablosunun gelirler toplamı yirmi dokuz milyon beş yüz otuz iki bin iki yüz yirmi üç T L yirmi üç kuruş, giderler toplamı on dokuz milyon kırk altı bin dört yüz yirmi iki T L kırk bir kuruş olup bir bir iki bin yirmi beş yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş dönemi on milyon dört yüz seksen beş bin sekiz yüz T L seksen iki kuruş olumlu farkla kapatılmıştır. Meclisimizce görüşülmesini arz ederim. Ömer Gülsoy, Yönetim Kurulu Başkanı.
Okuttuğum gündem maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin dördüncü maddesi Odamız Disiplin Kurulu tarafından yürütülen soruşturmanın meclise arzı.
Meclis Başkanlığı'na Kırşehir Valiliği İl Jandarma Komutanlığı'nın ihtiyacı doğrultusunda tedariki planlanan bir kalem seksen adet akü alım, akü alım işi ihalesinin alan akabinde taahhütlerini yerine getiremeyeceğini belirten dilekçeyle tedariki gerçekleştiremediği ve idarenin iş gücü ve zaman kaybına sebebiyet verdiği iletilen odamız üyesi elli altı bin altı yüz on bir üye Sicilnoğlu Berkser Elektronik Levent Sağlam Levent Taşkın Sağlam Din firmasının disiplin soruşturması açılmış olup soruşturma sonucu Disiplin Kurulu Yönetmeliğinin beşinci maddesi B bendi ikinci fırkası gereği müşterisine veya iş sahiplerine karşı taahhütlerini yerine getirememek hükümleri doğrultusunda kınama cezası verilmesi uygun görülmüştür. Meclisimizce görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Ahmet Tural, Disiplin Kurulu Başkanı.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin beşinci maddesi iki bin yirmi beş yılı Mart ayı Yönetim Kurulu faaliyet raporunun meclise arzı.
Oda Yönetim Kurulumuz Mart ayı içerisinde dört kez toplanmış ve odamız faaliyetleri kapsamında yetmiş yedi değişik konu gündeme gelmiş ve karara bağlanmıştır. Evrak Kayıt Birimi. Odamıza bin yüz altmış yedi yazı gelmiş, odamızdan gerçek ve tüzel kişilere üç yüz yirmi dokuz yazı gönderilmiştir. Ticaret Sicil Müdürlüğü yüz yetmiş adet kuruluş, yedi yüz yetmiş yedi adet yedi yüz yetmiş adet değişiklik tescili, elli üç adet terkin işlemi gerçekleştirilmiş, üyelerimizin talebi doğrultusunda üç yüz kırk üç adet belge düzenlenmiş, beş yüz doksan üç adet adli ve resmi kurumlardan gelen yazı cevaplanmıştır.
Oda Sicil Birimi iki bin doksan adet oda sicil faaliyet belgesi düzenlenmiş, on bir adet resmi kurumlardan gelen yazı cevaplanmıştır. Birimimizce yüz yetmiş dokuz adet yeni kayıt, dört yüz yirmi sekiz değişiklik ve kırk beş terkin işlemi gerçekleştirilmiştir. İç Ticaret ve İştirakler Birimi Rayiç değer fiyat tespiti ile ilgili olarak on altı adet mahkemelerden, altı adet valilik ve belediyelerden, yüz yetmiş iki adet askeriyeden, yirmi bir adet de diğer kurum ve kuruluşlardan gelen yazı meslek komitelerimizden ve odamız üyelerinin araştırması yapılarak cevaplanmış, yedi adet gayrimenkul rayiç tespiti yapılmış, dört adet duyuru odamız ilan panosunda, üç adet duyurumuz da web sitemizde yayınlanmıştır. Ortağı olduğumuz iki şirketin Yaktaş Kayseri Büyükşehir Enerji Tarım Anonim Şirketi ve Kayseri Model Fabrika Anonim Şirketi'nin olağan genel kurul toplantılarına katılım sağlanmıştır. İş makinesi birimi yirmi dört adet iş makinesi devir ve satış işlemi tescili yapılmış, altı adet rehin haciz kaldırma işlemi yapılmış, yüz yetmiş adet resmi kurumlardan gelen yazı cevaplanmıştır. K belgesi birimi on beş adet yeni K belgesi düzenlenmiş, on dokuz adet belge yenileme işlemi gerçekleştirilmiş, iki yüz otuz dokuz adet belgeye taş ilavesi işlemi, on dört adet belge devir değişimi işlemi gerçekleştirilmiş, dört adet mesleki yeterlilik belgesi sisteme kaydedilmiştir. Kapasite ve ekspertiz birimi yirmi sekiz adet kapasite raporu, sekiz adet bilirkişi ve ekspertiz raporu, iki adet de yerli malı belgesi düzenlenmiştir. Sigortacılık birimi bir adet yeni acente kuruluşu, on bir adet acente şube açılışı, kırk adet levha güncelleme işlemi yapılmış, üç acenteye asgari fiziki şartlar tetkiki gerçekleştirilmiş, birimde üç adet yazışma yapılmıştır. Tır karnesi ve sayısal takograf birimi. Uluslararası nakliye firmalarına yüz otuz yedi adet tır karnesi satışı yapılmış, üç yüz doksan dokuz adet sayısal takograf kartı düzenlenmiştir. Dış ticaret birimi dört bin yedi yüz otuz sekiz adet dış ticaret belgesi onaylanmış, dört bin on iki adet dış ticaret belge satışı yapılmış, web sitemizde yirmi altı adet dış ticaret duyurusu yayınlanmıştır. Bir adet ülke raporu hazırlanmış, altı firmaya danışmanlık hizmeti verilmiştir. O S B İrtibat Bürosu iki bin dört yüz kırk dört adet dış ticaret belgesi onaylanmış, dört bin dört yüz seksen yedi adet dış ticaret belge satışı yapılmış, yüz altı adet oda sicil faaliyet belgesi düzenlenmiştir. Basın yayın birimi Mart ayı içerisinde sekiz adet basın bülteni gönderilmiş olup on yedi ulusal, elli yedi yerel haberimiz yayınlanmıştır. Televizyonların ana haber bültenlerinde altmış bir haberimiz, internet sitelerinde ise dört yüz yirmi beş haberimiz yayınlanmıştır.
Bilgi Teknolojileri Birimi. Üyelerimize bilgi amaçlı bir milyon iki yüz otuz üç bin dört yüz otuz altı adet S M S gönderilmiş, Facebook gönderil-, gönderim sayısı, gösterim sayısı iki yüz yirmi iki bin dört yüz on dört, X takipçi sayısı dört bin iki yüz elli üç, Instagram takipçi sayısı da on bin olmuştur. İnternet sitemizi bu ay yirmi beş bin beş yüz on altı kişi ziyaret etmiştir. Meslek Komiteleri ve Üye İlişkileri Birimi. Meslek komitelerimizin yirmi, iki bin yirmi beş Mart ayı toplantısında kırk üç gündem maddesi görüşülmüş, görüşülen gündem maddelerinin on biri meslek komiteleri tarafından Oda Yönetim Kurulu'na havale edilmiş, yönetim kurulu toplantılarında görüşülerek karara bağlanmış ve sonuçlandırılmıştır. K T O Akademi Birimi. K T O Akademi tarafından üyelerimizin yerel ekonomik teşvikler ve iş geliştirme yardımları hakkında rehberlik etmek, İşkur program ve çağrılar hakkında bilgili, bilgilendirilmeler yapmak amacıyla yirmi altı Şubat iki bin yirmi beş tarihinde İşkur Destekleri Nitelikli İş Gücü Yetiştirme Programı N İ E P, Kadın İstihdamında Pozitif Ayrımcılık Programı K İ P A P hakkında bilgilendirme toplantısı düzenlenmiştir. İşkur Şube Müdürü Osman Yıldırım, İşkur İş ve Meslek Danışmanı Şerife Şaştım konuşmacı olduğu toplantıda İşkur desteklerinden N İ E P ve K İ P A P programlarından işverenlere verdikleri destekler kapsamında mesleki eğitimler, maaş ve dev-, e, teşvik destekleri hakkında katılımcılara bilgi verilmiştir. Projeler ve İstatistik Birimi. Mart ayında üç adet proje çağrısı takip edilmiş, beş adet kurum ile görüşülmüş, odamızı temsilen altı adet toplantıya katılılmış, iki adet proje başvurusu gerçekleştirilmiş, üç adet projesinin hazırlıkları devam etmektedir. Kagutim destek ve rehberlik için dört üyemize hizmet verilmiştir. Odamız koordine ettiği İhracatta Dönüşüm Projesi kapsamında oluşturulan Kayseri İhracatı Geliştirme Yürütme Kurulu birinci Koordinasyon Toplantısı gerçekleştirilmiştir. Toplantıda İhracatta Dönüşüm Projesi kapsamında oluşturulacak Kayseri'nin ihracat odaklı stratejik dönüşüm ve master planı için yapılacak çalışmalar ve bu çalışmaların yöntem ve metodolojisi istişare edilerek aksiyon planı için kararlar alınmıştır. Ziyaretler ve katılan programlar. Mart ayı ziyaretleri kapsamında odamızı otuz iki kurumu temsilen yetmiş yedi kişi, bireysel olarak elli bir kişi, toplamda yüz yirmi sekiz kişi, kişi ziyaret etmiştir. Mart ayı içerisinde randevu alınarak gidilen ziyaretler kırk bir kurum ve bireysel olarak otuz yedi kişi, toplamda yetmiş sekiz kişi ziyaret edilmiştir. Mart ayı içerisinde odamızı temsilen katılım sağlanan programlar elli yedi kurum ve bireysel olarak kırk altı kişi, toplamda yüz üç programa katılım sağlanmıştır. Ömer Gülsoy, Yönetim Kurulu Başkanı.
Evet, okuttuğum yönetim kurulu faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin son maddesi dilek ve temenniler. Bu maddede söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Olmadığına göre konuşmalarını yapmak üzere Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ömer Gülsoy'u kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Başkan, divanımızın çok değerli üyeleri, Kayseri Ticaret Odamızın çok kıymetli meclis ve üyeleri, Disiplin, Kadın ve Genç Girişimciler Kurulu başkanları ve kıymetli icra kurulu üyelerimiz, Yüksek İstişare Kurulu'nun saygıdeğer üyeleri, değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, baharı müjdeleyen Mart ayının bu son günlerinde gerçekleştirdiğimiz olağan meclis toplantımıza hoş geldiniz diyor. Sizleri şahsım, yönetim kurulum adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ayrıca son haftasına girmiş bulunduğumuz rahmet ve marifet ayı olan Ramazan'ın kalplerimizden sevgiyi, sofralarımızdan bereketi, evlerimizden de huzuru ve saadeti eksik etmemesini temenni ediyorum. Mart ayı Meclis Müşterek Meslek Komitesi toplantımızın şehrimize, ülkemize ve ticaretimize hayat veren tüm üyelerimiz için de hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlarım, her meclis toplantısında tarihi olaylara değinmeden geçmiyorum. Biraz önce kıymetli başkanım da bahsetti ama ben de altından birer cümleyle geçmek istiyorum. on iki Mart'ta milletimizin bağımsızlık sembolü olan İstiklal Marşımızın Gazi Meclis tarafından kabul edilişinin yüz dördüncü yıl dönümünü geride bıraktık. on sekiz Mart tarihinde de Türk milleti istiklal ve istikbal için kenetlendi. Canı pahasına büyük bir mücadele vererek Çanakkale zaferini kazandık. bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de kazandığımız zafer <clears throat> aynı zamanda milletimizin istikbaline kastedenlere karşı bir ruhun ve kararlılığın tezahürüdür. <coughs> Enver abi, sigaranın şeyleri.
Efendim? Evet, geçen sene öyle bir şey olmuştu, doğru Selim. Bu arada yine sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün on dört Mart Tıp Bayramı'nı, Baharın Müjdecisi Nevruz Bayramı'nı, Down Sendromu Farkındalık Günü'nü ile Dünya Su Günü'nde sizlerin huzurunda bir kez daha kutlamak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, dünya sisteminde hiç kimsenin beklemediği ve tahmin edemeyeceği bir hızla insanları çok şaşırtan önemli gelişmeler yaşanıyor. Küresel dengelerde adeta bir alt üst oluşa hep birlikte tanıklık ediyoruz. Dahası sürecin nereye varacağı ve ne tür yeni yapıların ortaya çıkacağı da tam bir muamma. A B D'de yaklaşık iki ay önce başkanlık görevine başlayan Trump'ın politikaları artan oranda küresel eğilimleri etkilemeye devam ediyor. Trump'ın belirsizlikleri artıran ve bu anlamda riskleri de yükselten hamleleri de ön plana çıkıyor. Seçildiği günden bugüne de ortalık, dünya ekonomisi toz duman. Ne karar alacağı, ne yapacağı da belirsiz. Önümüzdeki aylarda da buna bağlı olarak özellikle finansal dalgalanmanın devam etmesini beklemek çok da yanlış olmayacak. Hiç kuşkusuz bu önemli gelişmeleri ülkemizi de yakından ilgilendiriyor. Gidişat çok hızlı ve sarsıcı. Örneğin en büyük ticaret partnerimiz Avrupa Birliği'nde yine orada da çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Avrupa Birliği bölgesi ekonomilerindeki sistematik tıkanma, artan gelir eşitsizliği ve ciddi boyutlara ulaşan göç sorunu bölgede aşırı milliyetçilik yanlısı siyasi akımların yükselişi, siyasi istikrarsızlık risklerini de beraber getiriyor. Dünya ekonomisinde değişen dengeler, küresel ticaret savaşlarının etkisiyle yeni bir dönüşüm sürecine girdi. A B D ve Çin arasındaki ticaret politikaları, enerji maliyetlerindeki artış ve iklim değişikliği gibi küresel krizler ülke ekonomimizde yine doğrudan etkiliyor. Türkiye ekonomisine baktığımızda küresel ekonomideki belirsizlikler, dalgalanmalar ve zorlu ekonomik şartlara rağmen ülkemiz büyümesi de belli bir çizgide yine devam ettiriyor. Üretim kapasitesini artırıyor ve dış pazarlardaki gücünü ihracat artışıyla da pekiştiriyor. Kısaca büyüme rakamlarımızdan da bahsedecek olursam, iki bin yirmi dört yılında gerçekleşen yüzde üç nokta ikilik büyüme beklentilerle uyumlu şekilde geldi.
Sanayinin rekabet gücünde yaşadığı zorluk, büyüme rakamlarında da net bir şekilde görülüyor. Genel olarak hizmet sektörü ortalamanın üzerinde büyüme rakamlarıyla da karşımıza çıkıyor. En güçlü artışlardan birisinde inşaat sektöründe yüzde dokuz nokta üç oranıyla geldiğini görüyoruz. Özellikle deprem bölgesindeki inşaat ve altyapı faaliyetlerinin bu yükselişe önemli bir katkı yaptığını düşünüyoruz. Pandemi sonrası toparlanmayla birlikte iki bin yirmi birde yüzde on bir, iki bin yirmi iki yirmi üçte de yüzde beşin üzerinde büyüme kaydetmiştik. Böylesine sıkı bir para politikasının uygulandığı bir dönemde yaşadığımız dez-, dezenflasyon sürecine kıyasla elde edilen büyümeyi de başarı olarak değerlendiriyoruz. Fiyat istikrarını sağlamak, üretim odaklı bir ekonomi politikasını benimsemek öncelikle hedefimiz olmalı. Bu büyümenin kalıcı ve sürdürülebilir hale gelmesi için ekonominin temel dinamiklerinde güçlendirecek adımlara ihtiyaç var. Enflasyonla mücadelede daha etkin ve uzun vadeli politikalar geliştirmeli, yatırıma ihtiyaç duyan iş insanları için finansmana erişim kolaylaştırılmalı, döviz kurundaki gidişat öngörülebilir olmalı. En azından enflasyona eş seviyelere çekilmeli ve yatırım ortamının daha cazip hale getirilmesine yönelik de yeni yapısal reformlar yapılmalıdır diyoruz. Çünkü iş dünyası artık <clears throat> bir yandan enflasyon, <coughs> bir bardak su mu içsek? Enflasyon, finansman erişim gibi zorlukları, artayan maliyetler gibi iç ekonomik faktörlerle mücadele ederken diğer yandan da küresel ticaret dengeleri, jeopolitik gelişmeler ve yapay zekanın öncülük ettiği dijital dönüşümle de şekillenen rekabet ortamına da uyum sağlamak zorundayız. Gelecek kendi yenilikleriyle birlikte geliyor. Enflasyonun kalıcı düşmesine imkan sağlayacak, uzun vadeli üretim kapasitesini artıracak adımların atılması da bu yüzden çok önemli diyoruz. Para politikası bu süreçte kritik bir rol oynamakta. Kamu tasarruflarını da kapsayan destekleyici tüm tedbirler etkin bir şekilde devreye alınmalı ve uygulanmalı. Merkez Bankası faizlerinden bahsedecek olursam biliyorsunuz bu yüzde iki buçuk daha çekerek yüzde kırk iki buçuk seviyesine indirdi. Bankalar ticari kredi faizlerini düşürmek için ne bekliyorlar diye de soruyoruz. <clears throat> Bu indirimi öncelikli olarak da KOBİ kredi faizlerine acilen yansıtmalı, üretime, yatırıma ve istihdama destek olmalarını da bekliyoruz. Ticari kredi büyümesine getirilen sınırlamalar da ekonomide maliyetleri artırıp arzı kısıtlayacak enflasyonist bir baskı oluşturuyor. Öncelikle KOBİ kredilerinden başlayarak ticari kredilere ilişkin büyüme kısıtlarının büyüme kısıtlarının da gözden geçirilmesi gerekir. Bizim için en önemli şey fiyat istikrarı. Fiyat istikrarı için de her türlü katkıyı vermeye hazırız ve katkı vermeliyiz. Bizler önümüzün açık olduğuna inanıyoruz. Risk iştahı hala güçlü duruyor. Finans sektörüyle reel sektör birbirinden ayrılmaz bir parça. Bu sebeple finans sektörünün atacağı adımları uzun vadede düşünerek atması gerekiyor. Piyasaların hareketlenmesi, yatırım, üretim, istihdam ve ihracatın artması için sürekli dile getirdiğimiz uzun vadeli finans kaynaklarına erişmemiz gerekir. Kayseri iş dünyasının temsilci olarak bizler ilimizin, bölgemizin ve ülkemizin siyasal, sosyal ve ekonomik anlamda refah ve istikrara kavuşmasını cani gönülden istiyoruz. Kayseri Ticaret olarak da tüm var gücümüzle çalışıyor ve emek veriyoruz. Moral bozucu, moral bozucu, olumsuz hiçbir söylemede kulak asmıyoruz. Bu ayki oda faaliyetlerimizin de kısaca bahsederek konuşmamı bitireceğim. Oda olarak Avrupa Birliği Bilgi Merkezi tarafından Dünya Sivil Toplum Kuruluşlar Günü kapsamında A B ve Sivil Toplum Kayseri S T K İşbirliği toplantısı gerçekleştirdik. Toplantıda sivil toplum kuruluşlarımızla dayanışma içerisinde Avrupa Birliği destekli projelerden birbirimize nasıl katkı sağlayıp şehrin ekonomisine katkı verebiliriz diye e, güzel bir değerlendirme geçirildi. Yine geçtiğimiz ay oluşturduğumuz Kayseri İhracat Geliştirme Kurulumuz çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda da Yürütme Kurulu birinci koordinasyon toplantısı odamızda gerçekleştirildi. İhracat Genel Müdürümüz Mehmet Ali Kılıçkaya ve İhracat Genel Müdürü Daire Başkanımız Koray Ali Konca, ikisi de hem Kayserili hemşehrilerimiz, onların da katılımıyla güzel bir toplantı katılıp inşallah önümüzdeki günlerde de bunun meyvesini alacağız. Yine yönetim kurulu olarak birçok iftar programlarına katılarak odamızı temsil ettik. Dün de yine odamızda önemli bir program gerçekleştirdik. KOSGEB'in KOBİ'lere yönelik hayata geçirdiği yeni destek paketleri yine bu salonda sizlerle paylaşıldı.
KOBİ'lerimizin güçlendirilmesi bizim ekonomimiz için hayati bir önem ve öncelik olarak görüyoruz. Bu kapsamda da KOSGEB Başkanımız Sayın Ahmet Serdar İbrahimcioğlu'na açıkladığı KOBİ'ler için destek ve dönüşüm programını ülkemizin ekonomik kalkınmasına, kalkınmasına büyük katkı sağlayacağına da inanıyoruz. Bu destekler KOBİ'lerin dijitalleşme, kapasite artırımı ve küresel pazarlarda rekabetçi olma hedeflerine ulaşmalarını da kolaylaştıracaktır. KOSGEB Başkanımıza üç dünyamızın daha güçlü bir geleceğe doğru adım atmasından verdiği desteklerden dolayı da kendisine huzurlarınızda bir kez daha gıyabında teşekkür ediyorum. Evet, değerli arkadaşlar, sözlerime son vermeden önce geçtiğimiz gün Hakk'a uğurladığımız Kayserimizin duayen gazetecilerden Oksay Ensari'ye bir kez daha rahmetle anıyorum. Heyecanlı, çalışkan, memleket sevdalısı, çok iyi bir gazeteciydi. Benim de iyi bir dostumdu. Yaptığı sayısız haberlerle sesimizi duyurmuş, iş dünyamıza da büyük katkılar sağlamıştı. Kayserimizin sorunlarını yakından tabi, takip ederek köşe yazılarında dile getirdi. Erken yaşta kaybettik. Çok üzgünüm. Allah rahmet eylesin. Ailesine, yakınlarına ve basın camiasına bir kez daha başsağlığı diliyor. Mekanı cennet olsun diyorum. Sözlerime burada son verirken Rabbim hepimize, ülkemize, milletimize sadakatla hizmet etmeyi nasip etsin diye de dua ediyorum. Bu duygular içinde bulunduğumuz Ramazan ayı ile bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecemiz mübarek olsun. Rabbim bizi Ramazan bayramına sağlıklı, ağız tadıyla huzur içerisinde ulaştırmasını niyaz ediyorum. Beni sabırla dinlediğin için hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Konuşmalarından dolayı başkanımıza teşekkür